Bugün sizlerle birlikte Tomar 753 hilesini deneyeceğiz. Herkes 5-10 kupa 60 kupa biriktirip 2 kutu açıyorlar. Ondan sonra içinden Leon falan çıkmasını bekliyorlar ama ben 1000 kupa biriktirdim. Ondan sonra Brawl Pass'ta da arkadan geldim. Şimdi açacağız hepsini, bakalım oyun açılsın. İnşallah videoyu tam kaydeder çünkü bir daha yapma şansım yok. Bir daha uğraşman yani. Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim ve başlayacağım. Gördüğüm gibi 41'den 33 seviye kemerinde. Altı savaşçı var. Böyleleri açmak bunu da açmak zorundaydık. Dur lan Brawl Pass'tan başlayalım. Kupa yolundan başlayalım. Hadi bakalım başlayalım. 25 ne yapalım?
Yok, bu seviye. Jessie.
Bir şey çıkmadı. Jessie alıyor.
Evet, Jessie çıktı kutudan. Oley.
Hiçbir şey çıkmazsa sanırım. Kupa yolundan bir tek şey lazım çünkü. Vermezsen ayıp edersen. Sıfır sel, sıfır sel.
Sıfır sel, sıfır sel.
Jessie'ye vereceğiz. Ya niye vermiyorsun ya? Versene sıfır sel. Ayıp ettin. Çok ayıp ettin. Çok ayıp ettin. Ücretsiz bir şey geldi lan.
Evet.
Ha, bunu da alalım belki.
Bu Jessie Kırmızı ejder Jessie.
Kaç gün kaldı diyordun hemen. Hiç bakmadım ona. Yakında gider dükkandan. Yeni kostüm mü geldi?
Pem'in Pem tatilde var.
Değişik bir şey geldi.
Hadi. Kutuları açmaya devam.
Devam et. Ne yapalım? Hadi bitti. Hadi hızlı almalıyım mutlaka. Supercell bundan yok. Ya bundan da verdi ya.
Bunu vermez.
Boka. Bok verdi. Ha, boka verdi.
<laughs>
Boka. Aferin Emre. Vermezsen ayıp ederdin Supercell. Ben de Brock geliyor.
Bir kupaya kadar vardık. Akşam bir krem de gelecek bunun videosu herhalde.
Hemen de birlikte de onu da yaparız. Şimdi bakalım başlıyoruz, hadi bakalım. 3 ne çıktı? He, Brock falan. Ya video boşuna gidiyor ya. Hadi hızlı açmalıyım.
Oha bir tane daha mı?
Yok.
Demedi.
Tamam.
Hadi bakalım. 6 yaz bir. 6 yaz gideyim. İfademi
Altı yazdı git. Altı yazınca gitmez oldum. Evet.
Yanının ya. Kaçın şimdi onunla uğraşamam. Lan bir git.
Evet.
Ya anladın ama ya. Kaçıl bir şey yapmaya çalışıyor. Şöyle.
Dari.
Yani hemen ne diyorsun, bir şey çıktı zannettim.
Evet, Dari. Bu ne?
Bunun birinize vereceğin ama iyi bir şey çıkmıyor. Oha lan bir yazdı, bu ne? 20 elmas geldi. Bir şey gelmedi. Hadi 6 yaz gideyim. 6 yaz gideyim. 6 yaz gideyim. Ya bu ne ya böyle? Büyük kutudan veriyor ondan vermiyor ya. Bu neyle iş ya? Boşuna mı biriktirdik? Diri falan çıksın diye mi biriktirdim ben bunu? Adam gibi bir şey versene lan. Versene lan. Altı geldi. Bu ne lan?
Hay ben senin ya.
Bunu nereye mi sokayım ben şimdi? O ne?
<laughs>
Şaka mı yapıyor?
Bir de artistlik çekiyor.
Niye versen?
El Primo ya. Gözünün altındaki şeyden.
Ya niye vermiyorsun ya? Hadi 6 yaz gideyim. 6 yaz gideyim. 6 yaz gideyim.
Hay ben senin ya.
Ananın ya, bu ne ya böyle ya?
Ne kutudan vermeydi?
Bir tane süper ender gerisi şey çıksın diye mi biriktirdim ben bunu?
Got gibi karakter çıksın diye mi?
Niye versin?
El Primo.
Kimin daha az?
El Primo. Hadi. Evet.
Bak bundan da vermezsen gayet ayıp edersin sapır sen. 1, 1 ve 2 ve telefonu vurarak açtım. Ananın, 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 babanın
Hayır ben senin ya. Teyzenin.
Bize şaka yapıyor herhalde şu an. Bu ne ya?
5 karakter.
11 karakteri oldu. Ananın elinden.
<laughs> Güçlendiriverelim. Güçlendi.
Ya bir tane daha belki bir şey şunu açardım. Bir dakika. Elmas mı? 70 yetmiyor. Başka da yok herhalde. Yok bir tane daha ben bunu oraya bulmam. Grev yok. İşe koymam ya. Bir tane bile yok. Bunu mu açacağım?
Ben karışmam.
Açmıyorum.
Elmasının
Arkadaşlar isteyen var mı? Aşağı yazsın. Aşağı yazsın yorumlara. İsteyen var mı? Şimdi bana söyleyin. Bakalım biz bunu. Hadi güçlendireyim.
kaç seviye?
Şimdi bana söylüyorsunuz. Ananın babanın şeyinin biz bunu nereye sokalım lan? Nerede mi biz bunu? Nereye sokacağım ben bunu diyorsunuz aşağı. Biliyorum.
Hesabı olmayanlar için.
Brock 75'te kalacak. Evet kaldı dediğim gibi. Onun güçlendirme. Tamam para bitecek. Parayı bitireyim mi bitirmeyeyim mi?
Hadi aç.
Evet böyle.
Göt gibi kalk.
6 karakter vardı, 11 oldu. İkisi kupa yolu zaten. 3 şey karakter çıktı. Ama Nümen'inkinden bakalım ne çıkacak. Ne?
Tarafından çıkarsa
Keşke öyle olsa.
çoğu kişi
Biz niye bu arada şanslı? Allah'ım güçlendiriyorum.
Tomar 753'ün yalancılığı.
Tabii adamla gidiyor 10 şey kutu açıyorlar. Çıkıyor her şey.
O şey yok.
855 para kaldı işte.
Hemen gidiyorlar yine alıyorlar. Belki.
Çek, çek 950 elması. Çek 360 elması. Ondan sonra çıksın her şey.
Sonra
Ne güzel.
sonra bir şeyle falan yazıyorlar.
Nimesini ver boş.
Şunu et, şunu et. Çık.
Adamla da uyduruyorlar. <laughs> Uyduruyorlar. Adama boşuna para harcattırıyorlar.
Şunu et, şunu et. Efsanevi çıkacak. Şunu et, şunu et. Bu çıkacak.
Ya işte Ender'li çıktı. Ondan sonra bir tek şeydi Süper Ender verdi. Ne bekleyebildik ki 1000 kupada?
Evet arkadaşlar. Sosis Shop hilesini deneyelim mi, aşağı yazın. Abi denemeyin ya. Zaten nerede kaldı bitmesine? 10 gün kalmış. Evet arkadaşlar. Bu haberi denemiş olduk.
Evet.
Bay bay.
Bir bak.
10 dakika olsun, bitireceğim.